Gülzarı n'eylerem? Maşukumun güldür teni ben gülzarı n'eylerem? Aşkın çölü makber bana başka mezarı n'eylerem? Aşkın çölü makber bana başka mezar n'eylerem? Bülbül niçin verdin gönül rengi solan bir goncaya? Bülbül niçin verdin gönül rengi solan bir goncaya? Solmaz benim gonca gülüm fani bahar n'eylerem? Solmaz benim gonca gülüm fani bahar n'eylerem? Aman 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 aman, yetiş ey keştibanım, büsbütün deryada yangın var. Değil yalnız derya, cümle hep sahrada yangın var. Aman Aman efendim aman, sultanım aman, sertacım aman, muhtacım aman aman. Mecnun gibi dağdan dağa gezmek ne lazım aşığa. Mecnun gibi dağdan dağa gezmek ne lazım aşığa. Gönlümde buldum yarimi, kesrette yar n'eylerem. Gönlümde buldum yarimi, kesrette yar n'eylerem. Aman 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 aman. Açıldı vahdet günleri, mest oldu bülbüller. Zemin asuman dünya ve mafyada yangın var. Aman aman efendim aman aman, sultanım aman, sertacım aman, muhtacım aman. Tek hücreli evdir gönül, Sığmaz ona bin bir emel. Tek hücreli evdir gönül, sığmaz ona bin bir emel. Tek dilbere verdim gönül, başka nigar n'eylerem? Tek dilbere verdim gönül, başka nigar n'eylerem? Bu aşk bir bahri ummandır. Bu aşk bir bahri ummandır. Buna haddi kenar olmaz. Delilin sırrı Kur'an'dır. Bunu bilen de ar olmaz. Delilin sırrı Kur'an'dır. Bunu bilen de ar olmaz. Kıyamazsan başı cane, kıyamazsan başı cane, Irak dur girme meydane. Bu meydanda nice başlar kesilir hiç soran olmaz. Bu meydanda nice başlar kesilir hiç soran olmaz.
Eğer aşık isen yâre, eğer aşık isen yâre, sakın aldanma yâre. Düş İbrahim gibi nare, o gülşanda yanar olmaz. Düş İbrahim gibi nare, bu gülşanda yanar olmaz. Bak şu Mansur'un işine, bak şu Mansur'un işine, halkı üşürmüş başına. Enel hakkın firaşına düşenlere timar olmaz. Enel hakkın firaşına düşenlere timar olmaz. Kendi özünü bilenlere, kendi özün bilenlere, mürşidin hak görenlere, dost yolunda örenlere, kan pahası dinar olmaz. Dost yolunda ölenlere kan pahası dinar olmaz. Biz aşığız, biz ölmeyiz. Biz aşığız, biz ölmeyiz.
Çürüyüp toprak olmayız. Karanlıklarda kalmayız. Bize leyl nehar olmayız. Karanlıklarda kalmayız. Bize leyl nehar olmaz.